Sivil Düş'ün desteğiyle İllüstratörler Platformu tarafından hazırlanan IP Akademi'nin sunduğu İllüstratörün Hayatta Kalma Rehberi eğitim dizisine hoş geldiniz. Mesleki ve hukuki haklarını bil. Eserlerini satın alabilirler ama ruhunu asla demek isterdik. İşin başı konuşmak. Yapılan iş nerede kullanılacak? Bölgesel, ulusal, uluslararası sınırlar belirlenmeli. İş hangi süreyle kullanılacak? Kullanımı süresiz, süreli, limitsiz veya limitli mi devam edecek? Ödeme tek seferde mi yapılacak? Teklif ödemesi yapılacak mı? Ön ödeme yapılacak mı? Telif ödemesi hangi aşamada yapılacak? Yan haklar kullanılarak başka projeler yapılacak mı? Önce eser nedir bildiğinden emin olalım. Eser, Türk Telif Hukukunu düzenleyen Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun FSEK 1BA bendine göre sahibinin hususiyetini taşıyan ve ilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar veya sinema eserleri olarak sayılan her nevi fikir ve sanat mahsullerini tanımlar. Bir fikir ürününün eser niteliği taşıyabilmesi için şu özelliklere sahip olması gerekir. Subjektif unsur. Sahibinin hususiyetini, öznelliğini taşıması, sahibinin yaratıcı gücünü yansıtması. Objektif unsur. Kamuya sunulma ve uygulanma imkanının bir diğer deyişle iktisadi değerinin olması. Kanuni unsur. Kanunda sayılan türlerden birine girmesi. Estetik unsur. Ürün bir güzel sanat eseri ise ayrıca estetik değeri bulunması. Peki güzel sanat eserleri nasıl tanımlanır? 1. Yağlı ve sulu boya tablolar. Her türlü resimler, desenler, pasteller, gravürler, güzel yazılar ve tesbihler, kazıma, oyma, kalkma veya benzeri usullerle maden, taş, ağaç veya diğer maddelerle çizilen veya tespit edilen eserler, kaligrafi, serigrafi. 2. Heykeller, kabartmalar ve oymalar. 3. Mimarlık eserleri. 4. El işleri ve küçük sanat eserleri. Minyatürler ve süsleme sanatı ürünleriyle tekstil moda tasarımları. 5. Fotoğrafik eserler ve slaytlar. 6. Grafik eserler. 7. Karikatür eserleri. 8. Her türlü tiplemelerdir. Krokiler, resimler, maketler, tasarımlar ve benzeri eserlerin endüstriyel model ve resim olarak kullanılması, düşünce ve sanat eserleri olmak sıfatlarını ortadan kaldırmaz. Son olarak işleme esere açıklık getirelim. Diğer bir eserden istifade suretiyle vücuda getirilip de bu esere nispetle müstakil olmayan ve aşağıda başlıcaları yazılı fikir ve sanat mahsulleri işlenmedir. Güzel sanat eserlerinin bir şekilden diğer şekillere sokulması suretiyle ortaya çıkan yeni eser işlenmedir. Örneklemek gerekirse bir illüstratörün çizimlerinin hareketli görüntüler haline getirilmesi işlemedir. Tebrikler!
Sen bir eser sahibisin. Peki eser üzerinde hangi haklara sahipsin? Manevi haklar, umumu arz selahiyeti, adın belirtilmesi selahiyeti, eserde değişiklik yapılmasını men etmek hakları olarak 3 tanedir. Mali haklarsa eserden faydalanma hakları olup işleme, çoğaltma, yayma, temsil, umuma iletim hakkı olarak 5 ana grupta sayılmıştır. FSEK madde 20-26. Peki illüstrasyon ve eser ilişkisine bakarsak, illüstratörün faaliyetini ağırlıklı olarak resimleme, çizme, bezeme, tasarım teşkil ediyor. İllüstratörün bu klasik faaliyeti son dönemde dijital alana doğru genişlemeye başlamış, bilgisayarlar aracılığıyla web internet alanındaki biçimleri oluşturmaya başlamıştır. Altını çizmek açısından ifade etmek gereklidir ki, bir illüstrasyonun dijital alanda kullanılması farklı bir şey, bilgisayarlarla illüstrasyon faaliyetinde bulunmak farklı bir şeydir ve yapılan iş sunumun başında bahsettiğimiz eser tanımında yer alan özellikleri taşıdığı sürece eser niteliği taşır. Eser sahibi gerçek kişidir. Bu kural esasen bir eserin sahibinin hususiyetini taşıması ilkesinin doğal sonucudur. Fark ettiğinizden daha değerlisiniz. Temel ilkeye göre bir illüstratörün geliştirdiği eserin sahibi öncelikle o illüstratördür. İllüstratör, eser sahibi oldukları eserlerin telif haklarını üçüncü kişilere sözleşme ile devrederler veya izin verirler. Bu eğitim videomuzu sevdiysen sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip et. Henüz üye değilsen hemen üye ol. Eğitimlerimizden ve üyelik avantajlarından hemen yararlanmaya başla.